Hola todos! <laughs> Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi sizlere İspanya'da sevmediğim beş özelliği sayacağım. Biraz beşten fazlaya da gidebilirim. <laughs> Hani her şey toz pembe değil. Oranın da kötü özellikleri var tabii ki de. Bana göre beş sevmediğim özellik şimdi karşınızda. Numara bir. Beni en çok üzen ve en çok ilgilendiren konulardan yemek. Evet, yemek konusunda <laughs> biraz fazla sevmediğim özellik var. Yani gerçekten kendilerine özgü yemekleri güzel. Onlara hiçbir sözüm yok zaten. Ama mesela kahvaltı bile etmiyorlar. Süte bisküvi banmak bir kahvaltı değildir. Bunu anlatamıyorum. Ben öyle mutfağın önünden geçerken keyfi yiyorum onu ya. Sinirleniyorum bu konuda. Sulu yemek kültürü yok. Yani yok. Zaten direkt acıktıkları zaman kebapçıya falan gidiyorlar. Orada kebapçılar dolu. Kapadokya'sından, Antalya'sından tut işte güzel İstanbul'una kadar bir sürü var yani. Yemekten devam edersek tatlılarında bile domuz yağı olabiliyor ya da domuzun bir parçası olabiliyor. Eğer gerçekten buna dikkat ediyorsanız lütfen tatlı alırken bile arkasını okuyun. Cerdo yazması gerekiyor. Yani yazması gerekmiyor tabii de şey bir şey cerdo yazıyorsa bilin ki bunda domuz yağı vardır. Ben böyle çok para harcadım tatlılara. İşte Mallorca'nın ünlü tatlısını aldım falan filan. Bayağı on euro saydım ona. Arkasına bir baktık. Domuzun bilmem neresi. Yani <laughs> affedersiniz ama koymasan da olur onu. Değil mi? İspanya'daki günlerim sayesinde çok fazla vegan ürün denedim. Gerçekten o konuda çok iyi bir yer. Marketlerde bir sürü vegan ürünler satılıyor. Vegan köfteler falan oluyor hatta aynı fiyata normal köfteyle. Ben bayağı onlardan takıldım. Ama bir yere gittiğinizde işte restoran olsun başka bir yer olsun dışarıda yemeğe gittiğinizde kesinlikle söyleyin. Bunda asla çekinmeyin. Çünkü domuzla ilgili hiçbir şey olmasın dediğinizde tamam falan diyorlar. Çünkü zaten İspanya'da da yaşayan Müslüman oranı fazla göçmenlerden dolayı. Zaten çekinmiyorlar ve siz de çekinmeyin. <laughs> İki. Ee, tabii Euro bölgesi olduğunda ekonomik sıkıntıları konuşmadan maalesef olmuyor. Sokaktaki çoğu park yeri bile paralı. Yani arabam var yine huzurun yok. Evler, yurtlar çok pahalı. Eğer İspanya'ya gitmeyi düşünüyorsanız kesinlikle bunları göz önünde bulundurun. Yani marketi boş verin, tamam mı? Marketi Lidl'dan falan bir şekilde ucuz yerlerden halledersiniz. Lidl zaten oranın BİM'i bildiğiniz. Paranızın birçoğu ev kiranıza gidecek. Bunu kesinlikle gözden çıkarın. Size şöyle hemen küçük bir öneri yapabilirim. Idealista diye bir site var. Idealista, Airbnb ya da Facebook gruplarına bu olayı biraz daha ucuza kapatabilirsiniz. Biraz daha ucuz evler bulabiliyorsunuz. Böyle daha çok ev kirası gibi değil de oda kirası ödüyorsunuz. O yüzden Facebook gruplarına da iyice bir bakın. Mesela Erasmus öğrencilerine falan kiralanıyor. Gayet de çoğu kişi memnun oluyor. Üçüncü özelliğe geliyorum. Benim sinir olduğum olaylardan biri de Kart. Ne kartı derseniz tabii ki de kredi kartı, ekonomik olaylardan <laughs> bahsetmişken. Bankamatiklerde kart yutma olayları olabiliyor. Ve maalesef bizimki İspanya'nın kartı olmadığı için atıyorum T E P bankasından bir kart çıkardınız, tamam mı? Buna gidiyorsunuz, orada işte Mastercard olan bir A T M'ye takıyorsunuz. A T M'nin içinde kalıyor. E ne yapacaksın? Bankaya giriyorsun, adam sana diyor ki e bu bizim kart değil, çıkaramayız. Bilmem ne falan böyle yani. <sighs> Sabır diliyorum. Yalnız bu demek olmuyor ki bütün paranızı çekin, cebinizde nakit tutun. Bu da aşırı riskli bir olay. Çünkü orada çok fazla hırsızlık olayları olabiliyor. Yani bunu da bir dipnot olarak <laughs> düşeyim. Beğenmediğim özelliklerden biri de sayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Yani her yerde olan bir şey tabii de. Orada da var. Ve turistlerin gittiği bir bölge olduğu için çok fazla, o yüzden dikkatli olun. Kartınızı düşünürken bütün paranızdan olmayın. O yüzden güzel bir şekilde ayarlamak gerekiyor o arayı. Hiçbir şekilde size bu bedava şu bedava diye gelenlere de tabii ki de inanmayın. Orada geldik. Çok sıcak insanlar. Zaten Akdeniz bölgesi, sıcak denizler falan <laughs> filan derken gerçekten insanları bize yakın. O sevdiğim bir özellik. Arada onu da söylemiş olayım. Ama maalesef İngilizce bilenlerin sayısı çok az ya da doğru telaffuz edebilenlerin. Gerçekten İngilizce telaffuzu konusunda birazcık kötüler. Bu aşağılamak gibi değil. Sonuçta Türkiye'de de herkes mükemmel konuşmuyor ama yine de bunu da bildirmekte fayda var. Az buçuk böyle belki İspanyolca bir şeyler öğrenip giderseniz daha yararınıza olur. Gerçi Google Translate'den falan filan yaparsınız ki o da bazen yanlış çeviriyor. İnsanları sıcak dedik, Akdeniz ülkesi dedik ama konu okula gelince tamamıyla değişiyor bu iş. Böyle bir R yok. Mesela koronavirüs olayları olduğunda ben hocama demiştim ki böyle işte bir ödev vardı. Grup ödevleri falan filan. Zaten sürekli ödev veriyorlar. Okul konusunda o kadar ciddiler ki. Ama gayet de başarılı okulları var. Üniversiteleri dünya çapında bayağı ilk yirmilere giriyor. Bir dersin altı hocası var. altı hoca ayrı ayrı ödev veriyor. Hepsinde deadline'ları dediğimiz hani bitiş tarihleri birbirine yakın. Koronavirüs olayları olduğuna demiştim ki koronavirüsten akrabam vefat etti. Hani ben birazcık bitiş tarihini erteleyebilir misiniz en azından dedim. Hani etkilendim dedim. Adam ya işte yapacak bir şey yok. Ondan sonra bu kadar zorlamana da gerek yok falan filan dedi bana. Çok üzgünüm diyor ama arkasından söyledikleri hani o amadan öncesi bir fayda etmiyor ya insana. Aynı o şekilde yani ağlayarak ödev yaptığımı da bilirim orada. Gerçekten birazcık o konuda anlayışsızlar mı diyeyim, çok ciddiler mi diyeyim artık ne deniyorsa. Hani sınıfa bir giriyorsunuz, Erasmus'sunuz falan. Diyelim Erasmus öğrencisiniz. Sınıfa bir giriyorsunuz. Başta herkes çok sıcakkanlıydı değil mi? Herkes böyle sınıfa giriyor. Genelde laptopunu falan açıyorlar. Çünkü deftere not tutma çok yok onlarda. Laptopunu herkes açar. Bakın bildiğiniz bu. Gelir, laptopunu açar. Hoca da gelir, dakikler. Herkes laptopunu açtıktan sonra hoca anlatmaya başlar. Herkes böyle.
İki dakika düşünürler. Tekrar not almaya devam. Ben resmen şok olmuştum. Öyle bir raddeye geliyor ki bilgisayarın klavye seslerinden hocayı duyamıyorum. Öyle her şeyi not alıyorlar. Artık ben de çok fazla göze batmayayım diye Türkçe şarkı sözleri falan yazıyorum. Serdar Ortaç'tan falan seni çöpe atacağım poşete yazık yazıyorum falan böyle. Ne yapayım? <laughs> Anlamıyorum hiçbir şey. O an İslamiyet'i yayabilirmiş. Eğer Erasmus'sanız kesinlikle not tutmaya çalışın. Derslerinizi asla aksatmayın. Ben Barcelona için özellikle konuşuyorum ama bütün İspanya genelde aynıymış diye duydum. Hocalar resmen diyor ki e, Erasmus'tan ne yapayım? Ya benim hocam İngilizce diye yazan dersi bildiğiniz İspanyolca anlatmaya başladı. Daha sonra hocaya dedim ki hocam iki üç kişiyiz, Erasmus'uz, anlamıyoruz İspanyolca falan. Sınav nasıl olacak? Siz dedi ki hey, iki üç ay öğrenirsiniz ya İspanyolca, ne olacak? İspanyolca olacak sınavlar dedi. Biz böyle durduk. Öyle bir şey ki slaytta da sadece üç beş resim var. Hani slayttakileri çevireceğim diyorum ama o da yok. Hoca sadece anlatıyor. Ne yapayım yani ben? Sonra gittim tabii dersi değiştirdim. Ne yapayım? Bunu kesinlikle kesinlikle aklınızda bulundurun. Sonra gelince şok olmayın. <laughs> Kötü özelliklerinden bir tanesi daha siesta zamanları. Siesta zamanı dükkanların hepsi kapanır. Özellikle küçük şehirlerde vallahi billahi aç kalırsınız. Yani hiçbir şey bulamazsınız. Biz Endülüs'e gittiğimizde gerçekten aç kaldık. Ya etraf zaten kırk iki derece dışarısı. Herkes uyumaya gitmiş. <laughs> Bütün dükkanlar kapalı. Biz de ne bilelim. Türkiye'de nasıldır? Her yer açıktır falan. Hani Barcelona'da falan da tabii o şekilde. Ama Endülüs'te kapamışlar gitmişler arkadaş. Kepenk indirmişler. Böyle kepengin arkasından bakıyoruz. Neyse Türk restoranları bile <laughs> kapanmış. Allah'tan bir tane Fas restoranı bulduk. Fas yemekleri yapan restoran. Oraya girdik. Onlar da Allah'ım yarabbim Endülüslerin eli gerçekten ağır. Bir buçuk saat yemek bekledik. Yemeğimiz gelmedi. Açlıktan böyle gurur diye karın seslerimizle konuşuyoruz. Garsonu çağırdık. Bir de garsonlar, Allah'ım sevmediğim özellik bayağı varmış. Bir de garsonlar asla size gelmiyor. Yani merhabalar hoş geldiniz. Hani bizde vardır ya öyle bir para kazanma ihtiyacı. <laughs> Hani merhaba hoş geldiniz buyurun buraya oturun falan. İzmir'de vallahi adamı yoldan çeviriyorlar ya. Biz oturduk. Gelen giden yok. Garson bakmıyor. Ben bildiğin el ediyorum. Hani hola falan yapıyorum böyle. Kadın hiç bakmıyor. Sonra bayağı el ettik mel ettik geldi. Toplasan on masa vardı o restoranda. Bir buçuk saatten sonra biz dedik ki bizim yemeklerimiz nerede? Kurban oldum. Acıktık. Bize ne dedi?
Ee, ay unutmuşuz dedi. Bizim yemeklerimizi unutmuş. Bak tüylerim diken diken oldu. Hala çok kötü oldu bunu anlattıkça. Ödemeden çıkacaktık ama nereye gidelim? Tamam çabuk yapın Allah aşkına bize bir şeyler. Kuru ekmek atın bari. Ekmek de paralı zaten. Bedava <laughs> gelmiyor. Bu vlogda çok sinirleniyorum. Ekmeğe de para veriyorum. Şu kadarcık ekmeğe bir euro veriyoruz. Yesen de yemesen de şak koyuyor önüne. Biz de çantaya attık, ne yapalım <laughs> evde yeriz diye. Konu neredeydi, nereye geldim sinirden. Özet geçmek gerekirse hani şey vardır ya, o tam öğle uykusu zamanı mis gibi uyunur şimdi he vardır ya, işte o hayaller burada gerçek oluyor. Bir yatıyorlar, pir yatıyorlar, resmen on iki birden beşe kadar dükkanı açmıyorlar. Tabii bu da ortam sıcak olduğu için falan filan. Onların da etkisi var ama bayağı ben bir ara para kazanmak istemediklerini düşünmüştüm. Hala da öyle <laughs> düşünüyorum. Neyse ki Çin pazarları kalben. Gerçekten Çin Japon pazarlarına bayılıyorum. Onlar yedi yirmi dört açık, uyku yok, bir şey yok. Dişini tırnağına <laughs> katmış çalışıyor adamlar be, helal olsun. Geceleri dönerciler, kebapçılar var sağ olsun abilerimiz. Onlarla da hemen selamünaleyküm, aleyküm selam giriyorsun bir döner. Kaçıncı madde dedim onu bile unuttum yemin ediyorum <laughs> sinirden. En şaşırdığım özelliklerden biri de tamamıyla Türkiye'nin zıttı olarak küçükler daha değerli oluyor. Yani arkadaşlar mesela orada küçük çocuklar daha değerli. Her zaman yemeği en önce en küçüğe veriyorlar. İlk önce bizde nedir? Hani büyüklere yemek verilir, büyüklere servis edilir. Büyükler oturur, küçükler iş yapar falan. Resmen burada küçükler oturuyor. Herkes onlara servis yapıyor. Herkes önce onları düşünüyor. En çok onlara konuyor falan filan. Şok olmuştum. Özellikle otobüslerde, metrolarda falan. Gerçi bu küçük büyük fark etmez. Mesela cam kenarına değil de onun bir yanına oturuyorlar. E, yan taraf boş kalıyor değil mi? Bizim Türkiye'de nasıl evladım kay bakayım şu tarafa diye hemen <laughs> seni bastonuyla dürter teyze. Ama orada hiç kimse bir şey diyemiyor. Hele bir de arkadan annesi falan varsa çıkar şey der. Kalırsın öyle İspanyolca küfürlerden başlarsın <laughs> İspanyolca öğrenmeye. O huylarına da gıcık oluyorum. Ya kaysana biz de oturalım. Ayakta duruyoruz. Oturmayı asla sevmiyorlar. Ben valla bir durak için oturuyorum yani. Ne yapayım? Aynı parayı verdik. Ben niye ayakta durayım? Evet, bir siestalarından bahsettik. Bir de bunların fiestası var. Yani partilemeleri. Bu tabii iyi özellik midir, kötü özellik midir bazılarına göre bilmiyorum ama <laughs> onlar gerçekten parti kültüründe büyümüş insanlar. Dışarı çıkacakları zaman gece on birde çıkalım mı dersiniz? Daha erkenmiş ya derler. on birde hazırlanmaya başlarlar. on ikide dışarı çıkarlar. Sabah güneşin doğmasıyla birlikte <laughs> partilemeleri biter. Yani ışığı görmeden uyuyamazlar <laughs> diyeyim ben size. Zaten festival kültürleri falan filan oluyor ya, direkt üç yaşında o ortama doğuyorlar. O yüzden bunlara bayağı alışkınlar. Ay zaten festival deyince aklıma geldi. Festival deyince aklıma geldi festivaldeki o tuvaletlerin rezilliği. Koklamak bile <laughs> istemiyorum ya. Şöyle yemin ediyorum burnumu çekince kokusu geliyor. Hayır. <laughs> İğrenç. Kestik.
Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Reklamları umarım atlamadan izliyorsunuzdur. <laughs> Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi falan filan unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü video gelecek. Sizleri olabildiğince bilgilendirmek istiyorum. Şu taraftan reklam vereni ziyaret et oluyor ya. Ona da tıklarsanız çok sevinirim. Çünkü biz de ekmeğimizi yiyelim. Para ihtiyacımız olmasa Endülüs'te gider dükkan açardık, değil mi? Yani lütfen. <laughs> Herkese iyi günler diliyorum. Ben şimdi siesta'ya.